Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Ali Kenanoğlu, İstanbul Milletvekili.
Değerli arkadaşlar, yani yolsuzluklar, hani yolsuzluk diyoruz ya, düpedüz hırsızlık bu yani. Başkasının malını mülkünü e, al eline geçirmek, yani senin hakkın olmayan bir şeyi almak düpedüz hırsızlık. Bunun yapılamayacağı bir yer vardı, bu engelliler meselesi. Şimdi engelli olmayan kişileri engelli gösterip maaş bağlamak bu neyin nesidir, nasıl bir iştir? Yani insanın aklını alamayacağı bir şey. Acaba siz yandaşları engelli görüp de maaş mı bağladınız onlara? Yani öyle bir bakış açınız mı var? Bunu da merak ediyorum açıkçası. Yani dört yüz kırk iki bin kişiden bahsediliyor. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? dört yüz kırk iki bin kişi. Yani engelli olmadığı halde engelli maaşı bağlanmış. Böyle bir yolsuzluk herhalde Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir yolsuzluktur yani. Hani üç beş kişi, on kişi, elli kişi, yüz kişi olsa dersiniz ki ya gözden kaçmış, dikkatten kaçmış ya da bu şekilde olmuş filan. Ama bu kadar insan herhalde düpedüz e, bilinçli bir tercihle o, o, oluşturulmuş bir şeydir. Tabii ya bu nasıl, bu ne, nasıl yol açıyor, bu ne, neden oluşuyor? E, kamudaki bütün bu yolsuzluklar, bütün bu hırsızlıklar, e, hukuk devletinin ortadan kalkması, denetim mekanizmasının ortadan kalkması, tek adam rejiminin bir sonucu olarak ortada duruyor. Ya bir kere denetim mekanizması diye bir şey kalmamış. Yani Sayıştay raporları diyoruz ama hani Sayıştay raporlarının bile nasıl hazırlandığını az çok hepimiz e, tahmin edebiliyoruz. E, ayıp olmasın diye birkaç bulgu koyup ortaya değerlendiriyorlar. Biz de o bulgular üzerinden e, buralarda bir şeyler söylüyoruz. E, şimdi yani e, Ticaret Bakanı'nın yaptığı yolsuzluk e, apaçık ortadayken yani hiçbir şey yapılmadan sadece görevden alındı, istifa ettirildi ve gönderildi. Yani diğer taraftan belediyelerde görevden alınan işte e, Ankara, İstanbul belediyelerinden görevden aldınız. Bunların apaçık yolsuzluklar yaptıkları, hırsızlıklar yaptıkları ortadaydı. Ama bunlarla ilgili herhangi bir soruşturma e, olmadı. Yani bu kamu alanı olduğu gibi bir e, talan alanına dönüştürüldü. Tabii biz kayyumlardan biliyoruz en iyi bunu. Yani meşhur bir Mardin kayyumunuz var. Görevlendirdiğiniz, işte yolsuzluklarıyla, hırsızlıklarıyla artık baş edemediğiniz, ya başa çıkamadınız. Adamın yaptığı hırsızlıklarla başa çıkamadınız. En sonunda soruşturma açtırdınız ya. beş yüz kırk milyonluk yol, yolsuzluk nedeniyle hakkında soruşturma açıldı. Ya bu sadece Mardin'de değil tabii yani. Türkiye'nin e, yani bu kayyum atanan birçok yerde, hem belediyelerde hem de bütün alanlarda e, bu yolsuzluklar ve hırsızlıklar meselesi e, tarafınızdan korunuyor, kollanıyor. E, bütün bunlardan kaynaklı olarak da bir çökmüş devlet sistemi var. Peki e, ya Ankara'da ilginç bir şey vardır. Hepiniz görüyordunuz ya. Ankapark var. yedi yüz elli milyon dolar harcanmış buraya. Kimisi sekiz yüz milyon dolar diyor. Ankapark yedi yüz elli milyon dolar. Ankara'da hani belediye başkanınız vardı ya, beş tane kapı yaptırdı. otuz bir milyon iki bin on dört. Bunun o günkü rakamıyla on dört milyon dolar. Yani bugün T L'ye çevirseniz yüz otuz altı milyon liraya.
Bu, bu ne için gerekliydi? Ya bunun hiçbir soruşturması olmayacak mı ya? Bu adam yargılanmayacak mı yaptığı işlerden dolayı? Yargılanmayacak. Niye? Aynı şekilde İstanbul'daki yolsuzluklar sonrasında ne yaptınız? Yolsuzlukların haberini veren gazetelere, dergilere er-, erişim engeli getirdiniz. Yani bu yolsuzlukların üzerine böyle gidiyorsunuz. Peki sonra ne yaptınız? Erişim engeli haberi veren haberlere de erişim engeli getirdiniz. Yani yolsuzlukla mücadeleniz burada. Saygılar.